dört sezon boyunca büyük bir heyecanla izlediğimiz ve ekranlara damgasını vuran Çukur dizisi oyuncularının yeni projeleri büyük merak konusu oldu. Başta Aras Bulut İynemli olmak üzere tüm oyuncularla ilgili sürpriz son gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Bunun yanı sıra içerde Çukur ve üç Kuruş'tan sonra Eylül veya Ekim ayında yeni bir Ay Yapım projesi daha bekleniyor. Bu projeyle ilgili ilk bilgilerden kısaca bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Hiç şüphesiz Ay Yapım'ın yapımcılığını üstlendiği diziler arasında en çok ses getireni Çukur dizisi oldu. Şimdilerde bile sosyal medyada hem eski bölümleri hem de diziden kısa kesitler en çok izlenenler arasına giriyor. Hatta önümüzdeki haftalarda Çukur dizisinin eski bölümlerinin yeniden Show T V ekranlarında yayınlanması bekleniyor. Bunun yanı sıra dizi bittikten sonra Çukur oyuncuları ve yönetmen kadrosu aralarındaki bağı hiçbir zaman koparmadı ve geçtiğimiz haftalarda yine bir araya geldiler. Peki Çukur oyuncularının yeni dizileri ve projeleri neler? Şimdi kısaca bu konuya değinelim. İlk olarak Aras Bulut İynemli ile başlayalım. Çukur bittikten sonra dinlenme sürecine giren Aras Bulut, geçtiğimiz sezon herhangi bir televizyon dizisinde rol almadı. Son olarak dijital platformda yayınlanacak olan Atatürk dizisiyle ilgili teklifi kabul ederek hazırlıklara başlamıştı ve dizinin çekimleri son hız devam ediyor. İlk sezonu altı bölümden oluşan ve başrolde Aras Bulut'un olduğu Atatürk dizisi yirmi dokuz Ekim'de yayınlanacak. Öte yandan Aras Bulut'un yeni sezonda herhangi bir televizyon dizisiyle anlaşıp anlaşmadığı henüz netlik kazanmadı. Elbette bu konudaki beklentiler Ay Yapım'ın yeni dizisinde Aras Bulut'un da olması yönünde. Bunun yanı sıra geçtiğimiz günlerde çok sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Hatta bu iddia herkesi heyecanlandırdı. Şimdi gelelim bu konuya. Netflix'in izlenme rekorları kıran dizisi La Casa de Papel bildiğiniz gibi final yapmıştı. Finalin ardından dizinin en sevilen karakterlerinden biri olan Berlin'e özgü olarak ayrı bir dizi çekilecek. Zaten Netflix'ten resmi olarak Berlin için yeni bir dizi çekileceği açıklanmıştı. İddiaya göre dizi yapımcıları Türkiye'deki büyük hayran kitlesini düşünerek diziye iki Türk oyuncuyu dahil edecek. Bu oyuncular ise Aras Bulut İynemli ve Mehmet Kurtuluş. Aras Bulut'un daha öncesinde de La Casa de Papel'e dahil olacağı yönünde çeşitli iddialar vardı ve son olarak Berlin dizisinde oynayacağı iddiası Türk izleyicileri heyecanlandırdı. Berlin dizisi La Casa de Papel'in devamı niteliğinde olacak ve iki bin yirmi üç yılında yayına girecek. Şimdi gelelim diğer sürprizlere. Çukur oyuncularından Erkan Kolçak Köstendil tıpkı Aras Bulut gibi geçtiğimiz sezon herhangi bir televizyon dizisinde oynamadı. Son olarak Netflix'te yayınlanacak olan sıra dışı bir dizi projesinde yer aldı. Dizinin adı Yaratılan olarak belirlendi ve çok ses getirecek bir proje olduğu öne sürüldü. sekiz bölümden oluşan dizi önümüzdeki haftalarda yayında olacak. Kısacası Çukur'un yamacı Aras Bulut İynemli ve Vartolu'su Erkan Kolçak Köstendil yeni sezonda boşta olacaklar ve Ay Yapım'ın üstleneceği yeni dizide rol almaları beklenecek. Çukur'un Cumali Koçovalı'sı Necip Memili ise T R T Dijital için çekilecek olan Ben Ölmeden Önce dizisiyle anlaştı. Dizi sekiz bölümden oluşacak ve iki üç ay sonra yayında olacak. Öte yandan Çukur'da Selim karakterini canlandıran Öner Erkan şu an boşta ve herhangi bir projeyle anlaşma sağlamadı. Son olarak Uysallar dizisindeki farklı imajı ve rolüyle herkesin dikkatini çekmişti. Diğer Çukur oyuncularına baktığımızda ise Dilan Çiçek Deniz bu yaz sürpriz bir projeyle ekranlarda olacağını açıkladı. Aziz dizisinden ayrılan Damla Sönmez şu an boşta. Hazal Subaşı hali hazırda T R T birde yayınlanan Kasaba Doktoru dizisinde oynuyor.
Çukur'un Aliço'su Rıza Kocaoğlu dijital platformda yayınlanacak olan Cezayirler dizisinde oynayacak ve yeni sezonda Ay Yapım dizisinde olması beklenecek. Akın Koçovalı karakteriyle büyük ses getiren Burak Dakak'ın ise Fox T V'de yayınlanacak olan yeni yaz projesi Tozlu Yaka dizisinde rol alması bekleniyor. Kubilay Aka şu sıralar sürpriz bir projenin çekimlerini gerçekleştiriyor ve yeni sezonda boşta olacak. Ercan Kesal herhangi bir televizyon dizisinde yer almayacağını duyurmuştu. Çukur'dan sonra üç Kuruş'ta da izlediğimiz Uğur Yıldıran, Mustafa Kırantepe, Aytaç Uşun ve Kadir Çermik şu an boştalar ve bu isimlerden bazıları yeni sezonda yeni dizide rol alabilir. Çukur'un Emrah Amiri Alperen Duymaz Netflix'te yayınlanacak olan Kül filminde başrol oynayacak. Cihangir Ceyhan bildiğiniz gibi Camdaki Kız dizisinde, son olarak Sadakatsiz dizisinde oynayan Berkay Ateş ise şu an boşta. Çağatay Erdenet karakteriyle ses getiren Nejat İşler, Saygı dizisinin ardından yine dijital platformda yayınlanacak olan Kör Noktası dizisiyle ekranlarda olacak. Çukur'un Sultanı Perihan Savaş, Fox T V ekranlarında yayınlanan İyilik dizisinde rol alıyor. Çukur'un Metin'i Cem Uslu ise hali hazırda Baba dizisinde oynuyor. Şimdi gelelim yeni sezonda beklenen Ay Yapım dizisine. İçeride Çukur ve üç Kuruş'tan sonra Ay Yapım yeni sezonu bomba gibi bir projeyle başlamayı planlıyor. Yeni dizinin hazırlıkları başladı ve şimdiden merakla bekleniyor. Az önce saydığımız oyunculardan başta Aras Bulut İynemli ve Erkan Kolçak Köstendil olmak üzere boşta olan oyunculardan bazılarının yeni dizide rol alması bekleniyor. Yeni dizi aksiyon ve psikolojik gerilim ağırlıklı olacak. Dizinin konusu ise şimdiye kadar pek alışık olmadığımız türden olacak ve çok ses getirecek. Heyecan ve tansiyon bir an bile düşmeyecek. İçeride Çukur ve üç Kuruş'tan tamamen farklı bir proje bizi bekliyor. Diğer detaylar, oyuncu kadrosu ve yayın tarihiyle ilgili henüz resmi açıklamalar yapılmadı. Fakat beklenen yayın tarihi Ekim ayının ortası. Yine pazartesi günleri Show T V ekranlarında yayınlanması bekleniyor. Bu konuyla ilgili yeni bilgiler ve detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni ve sürpriz videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.